Merhaba dostlar. Bugüne kadar hiç abone olmanız için istekte bulunmadık. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanızdır. YouTube kanalımızdaki videoları gerek Facebook gerek başka platformlarda paylaşırsanız hep beraber paylaştıkça büyürüz. Saygılarımla. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu, öz kaynakları ile yerli ve milli olarak hayata geçirilen platform makinalı tüfek MPT 7657A hakkında yapılan açıklamada göreve hazır olduğu belirtildi. Türk savunma sanayi yerli ve milli çözümler üretmeye devam ediyor. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu tarafından yüksek yerlilik oranı ile geliştirilen 50.000 atım ve zorlu kalifikasyon testlerini tamamlayan platform makinalı tüfek PMT-7657A artık göreve hazır. Makina Kimya Endüstrisi Kurumu tarafından yapılan sosyal medya açıklamasında platform makinalı tüfek PMT-7657A'nın göreve hazır olduğu belirtildi. Makina Kimya Endüstrisi Kurumu resmi Twitter hesabından yapılan açıklamada Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu öz kaynakları ile geliştirilerek 50.000 atım ve zorlu kalifikasyon testlerini tamamlayan platform makinalı tüfek PMT-7657A göreve hazır ifadelerine yer verildi. Kısa bir süre önce de Sarsılmaz firması yine 7.62 mm çapındaki platforma monteli PMT 762 ürününü sergilemişti. Makina Kimya Endüstrisi Kurumu MPT 7657A ve Sarsılmaz PMT 762 ile birlikte bu alandaki yerli ürün sayısı 2'ye çıktı. Türk savunma sanayi firmalarından Sarsılmaz tarafından geliştirme faaliyetleri süren PMT 762 makinalı tüfek ile platformlarda kullanılan makinalı tüfeklerde dışa bağımlılığın sona ermesi hedefleniyor. PMT 7657A makinalı tüfek dakikada ortalama 750 atım, piyade ve tank tarafından kullanılabilme, Altay tankına tam uyumluluk, 27 farklı kalifikasyon testi, çabuk namlu değiştirme, 50.000 atım ile doğrulanmış silah ömrü, artı 71 ve eksi 51 koşullarında çalışabilme, Sarp Kulesi'ne tam uyumluluk, Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun öz kaynaklarıyla geliştirdiği PMT 7657A'nın göreve hazır olduğu açıklandı. Açıklama Makina Kimya Endüstrisi Kurumu Genel Müdürü Yasin Akdere'den geldi. Akdere, platformlara entegre edilebilen PMT-7657A'nın 27 farklı kalifikasyon testinden başarıyla geçtiğini belirtti. Silah, piyadenin kullanımı yanı sıra Altay Tankı ve Aselsan Sarp uzaktan kumandalı silah kulesine tam uyumlu. Dakikada ortalama 750 atım yapabilen PMT-7657A platform makinalı tüfeğin ömrü 50.000 atımla doğrulandı. Çabuk namlu değiştirme özel silah sıfırın altında 51 derece soğukta ve 71 derece sıcakta üstün başarı gösterdi. 50.000 atım testinde uyumlu ilk hız, atım hızı ve dağılım kaydedildi. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun öz kaynakları ile geliştirdiği platform makinalı tüfek PMT-7657A göreve hazır hale geldi. Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki dışa bağımlılığını gün geçtikçe azalıyor. Bu alanda elde bağımsızlık, ülkemizin kurucu lideri Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri doğrultusunda ilerlememizi sağlıyor. Türk savunma sanayinin ürünü olan teknolojilere odaklanacağımız yeni yazı dizimize hoş geldiniz. Müttefik ülkelerden alınan bazı savunma teçhizatları, Kıbrıs sorunlarının yaşandığı dönemde üretici ülkelerin sınırlandırmaları nedeniyle kullanılamamıştı. O dönemde ortaya çıkan yerli ve bağımsız savunma teçhizatları ihtiyacı 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Türkiye'ye uygulanan silah ambargosuyla iyice kendini hissettirmişti. Yaşanan bu olumsuzluklardan sonra Türkiye kendi savunma sanayi altyapısını kurmak için ilk adımları atmış, 1970 yılında Türk Hava Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nı ve 1974 yılında Türk Kara Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nı kurmuştu. Zorluklardan doğan ve 1987'de birleşerek Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı adını alan bu iki vakıf, Aselsan, İşbir, Aspilsan, Havelsan ve Roketsan şirketlerini kurarak ulusal savunma sanayinin temellerini atmıştı. Türk Uçak Sanayi Anonim Ortaklığı TUSAŞ ise bakanlık bünyesinde kurulup sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı bünyesine devredilmişti. Bugün bu şirketler Türk savunma sanayi için kilit rol üstlenen ürünlerin üretildiği gurur kaynağımız haline geldiler. İşte ulusal savunmamızı güçlendiren ve göğsümüzü kabartan ürünler ve sistemler. Ankara İKFA Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu tasarım ve prototip çalışmaları tamamlanan 15 testi başarıyla geçen Mehmetçiğin gücüne güç katacak yeni platform makinalı tüfek PMT-76'nın son testlerinin de tamamlanarak göreve hazır olduğuna ilişkin paylaşım yaptı. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun Twitter hesabında şu ifadelere yer verildi. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu öz kaynakları ile geliştirilerek 50.000 atım ve zorlu kalifikasyon testlerini tamamlayan platform makinalı tüfek PMT-7657A göreve hazır. Dua ile kalın dostlar.